Şu anda Üsküdar Çekmeköy metro hattı üzerindeki Çekmeköy metro istasyonunda bulunuyoruz. Buradaki zemin altı otopark inşaatımıza ait tüm çalışmalar tamamlandı ve otoparkımız halkın kullanımına açıldı. Zemin altı otoparkımız toplam 4 katta 11.000 metrekare alana sahip 125 araç kapasitelidir. İspark tarafından hizmete açılan otoparkımız özellikle metroyu kullanan araç sahiplerine zamandan ve yakıttan tasarruf hizmeti sağlayan park et devam et imkanı sunmaktadır.
Yani aracımı getiriyorum, sağlıklı bir şekilde emin ellere bırakıyorum ve geri kalan ulaşımımı da metroya tamamlıyorum. Döndüğümde de aracımı buradan alıp evime devam ediyorum. Üsküdar güzergahına gittiğimizde şu an aracımı bırakmamış olsam en az 1,5 saatlik bir zaman kaybı test ettim fazlasıyla. Biz metroyu kullandığımız zaman yaklaşık bu 40 dakika. Hem zaman açısından hem ekonomi açısından bizim için faydalı.
Hemen ekleyelim, bu otoparklar İstanbul trafiğini de olumlu etkiliyor. Şöyle ki Park et Devam Et otoparkına bırakılan her araç İstanbul trafiğine girmemiş oluyor. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu otoparkların sayısını artırmak için çalışıyor.
Fen İşleri Daire Başkanlığı Yapı İşleri Müdürlüğü olarak inşa ettiğimiz tek katlı otoparkımız 6000 metrekare alana sahip ve 70 araç kapasitelidir.
Hem metrolar hem tramvayların yanında seçtiğimiz 16 otopark bünyesinde olacak. Vatandaşlarımız İstanbul Kart'la ödeme yaptıkları takdirde o gün içinde yapacakları 2 metro seyahatini ücretsiz olarak yapabilecekler.
16 milyon için çalışıyoruz.